Yeni bir YouTube kanalıyla tekrar başlama zamanı. Haydi bakalım.
You joined Grand Music Tour. Other agents and joined Grand Music Tour.
Ne oluyor lan?
Bugi Bey. Bundan sonra ofansif meme yapman yasak.
Ofansif meme yapmak yasak mı?
Evet.
Kanalıma hoş geldin. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Bugi, bugiuwu. İstersen söyleyebilirsin ismimi nasıl istersen. Şimdi buraya ben nasıl geldim, neden geldim gibi bir soruların olabilir. Görebileceğin en saçma kanaldasın. Bunu belirtmek isterim sana. İki yıl önce kanal açmamla başladı benim her şey. Ya her şeyin güzel olacağını falan düşünüyordum. İşte oyun videoları falan bir şeyler atarım, editlerim zaten. Vegas Pro kullanıyordum o zamanlarda. Çok iyi değildi editim. Ya işte yapıyoruz bir şeyler ama iki yıl sonra benim mindset, hani akıl biraz değişti galiba. Ofansif meme yapmaya başladım ve sonra...
I'm the bad guy. Duh.
Subhanallah, buradaki mağaradan Hazreti Muhammed'in saklandığı.